Maskeyi tak abi. Tak hemen. Kafa sallama, hemen tak. Başka yere bin arabaya. Böyle açık binersen olmaz. Durmaz arabalar.
Sen de tak burnuna doğru.
Sen bana akıl verme, ben sana söylüyorum.
Sen kimsin lan? Akıl verme diyorsun. Kendin tak. Kendin de tak. Beni ikaz ederken kendin de kapat.
Sana söylüyorum şimdi konuşurken ağzından düştü, o konuşmalarına dikkat et.
Tamam ben ben kapattım. Ben kapattım.
Langır lungur.
Sen de kapat.
Langır lungur dikkat et. Adamı ağzına pişman etme.
Terbiyesizlik yapma lan.
Hala langır lungur konuşuyor. Şu arabaya bindiren siktir et yani.
Küfür mü edeceğim? Küfür mü?
Ha?
Küfür mü edeceğim lan? Arabaya bindiğine şükür etmiyor. Yanlış olduğunu ben de biliyorum. Senin bu yaptığın iş otuz sene yaptın mı?
Sen bana vuruyor mu?
Ne yapacak?
Geç şuraya, şuraya geç.
Buradayım ben burada.
Şuraya geç.
Buradayım.
Hayır, kapı kapı yok, hayır.
Ya buradayım ya. Bir aç da. Ya bir yere gitmem. Sen
Şu an aradığım konuma bir ambulans gönderin. Ankara yolu üzerinde saldırıya uğradım aracın içinde. Evet, doğrudur. Ankara yolu üzerinde. Yolcu tarafından darp edildim. Evet. Otobüs.
Bize anlattığın gibi anlat abi.
Ne oldu? Hastanenin önünden arabaya bindim. Arabaya binince e, maskeni tak dedi bana. Maskem aynı bu şekildeydi. Ben taktım. Baktım kendisinin çenesinde duruyor. Sen de tak dedim maskeni dedim. Sen bana karışamazsın dedi. Karışırsın karışamazsın. Ben neyse dedim. Cahiline verdim. Geçtim ikinci koltuğa oturdum. İkinci koltuğa oturunca döndü işte, senin dedi arabayı aldığıma şükret dedi.
Evet.
Öyle deyince ben de döndüm bir tane giydirdim bunu.
Aynen.
Olay bu. Ha, ben vurmadım da demiyorum. Vurmamın amacı da şu. Sağ elini o girdiği kapı var ya, orada cep var.
Aha. Aynen abi.
Cebe elini uzattı böyle.
Ha, siz onun.
Artık bıçak mı çekecek? Sopa mı çıkaracak? Ne bileyim ben onu.
Aynen.
Şimdi onu öyle görünce ben bir tane vurdum bunu. Bir tane vurdum zaten yamuk.
Peki sizin meslek neydi abi? Siz gaziydiniz galiba.
Ben e, elli sene şoförüm.
Hı hı.
Otobüs şoförlüğünde yaptım. Şehirler arası Avrupa'ya da çalıştım.
Hı hı.
Tırı da kullandım. Şoförüm.
Aynen.
Devlet su işlerinden emekli.
Aynen. Bir de gazisiniz. Kıbrıs.
Gaziyim aynı zamanda. Kıbrıs Gazi.
İsim neydi?
Selim Öztürk.